tarafta sonra çekiyorsun. Tamam. Sağ sola çek, beni çek. Kaptan geliyor kaptan. Peki daha çatma ne ha? Sevgil çantan ağzını kapat öyle ver sevgil. <laughs> ağzını kapat, kapat Bak yine al o. Bak adam bizi geçti. Ses ses ya. ses be, be. Abi ter yapma, gri ter yapme. O rüzgar basını yapıyor kız. Ay nerede? Abi. Gel kız. Ha. Bu damdım. Gelinde Yok yok gel. Gel diyor başkır. Baba. Alçamasın. Elinizi çek Elinize hiçmiş bir şey olmaz. Şey bak içilinlikle, bak, içilinlikle, bak içilinlikle, buradan içilin, düşmeyin ama siz elinizi değmeyin <laughs> <sana. gülüyor>

Al sana vereyim, al sen bana. Ya benim ben orada ben var. De, ben ben alacağım. Oraya de, koyma. koyma. Bir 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 Baba. Şu şeyi hiç sallandırmayacaksın. Hep düz gidecekmiş. Arkada kalan beni Herhalde kalın. buradan sağa döneceğiz ben bak. Biraz hızlı döne geç. Arkada kalan beni. Niye böyle yan yana'ya gidiyor? Yani ben de vuruyorum. Ben <laughs> <Anladım ki. gülüyor> <laughs> resmi çek. Evet. <Ben> Onun <laughs> önündekini çek. <laughs> Yürü bebeğim. Yok oğlum, biz de karışmayız. E kapı bu. <laughs> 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 ama böyle çekilmez gibi var ya sallama Ben diyorum, öbür adam usta g ustalara binerse. Kaptanı çekin, kaptanı. Sevgi.